Matematikte bölünebilme kuralları, bir sayının başka bir sayıya tam olarak bölünebilmesi için geçerli olan kurallardır. İşte bazı temel bölünebilme kuralları. 2'ye bölünebilme, bir sayı 2'ye tam olarak bölünebilirse, son rakamı çift sayıdır. Yani, sayının son rakamı 0, 2, 4, 6 veya 8 ise bu sayı 2'ye tam olarak bölünebilir. 3'e bölünebilme, bir sayı 3'e tam olarak bölünebilir ise, rakamları toplamının 3'e tam olarak bölünebilir olması gerekir. Örneğin, 123 sayısı 3'e tam olarak bölünebilir çünkü rakamların toplamı 3'e tam olarak bölünebilir. 4'e bölünebilme, bir sayı, son iki rakamı 4'e tam olarak bölünebilirse, sayı 4'e tam olarak bölünebilir. Örneğin, 572 sayısı 4'e tam olarak bölünebilir çünkü 72 sayısı 4'e tam olarak bölünebilir. 5'e bölünebilme, bir sayı 5'e tam olarak bölünebilir ise, son rakamı 0 veya 5 olmalıdır. 6'ya bölünebilme, bir sayı, hem 2'ye hem de 3'e tam olarak bölünebilirse, sayı 6'ya tam olarak bölünebilir. 9'a bölünebilme, bir sayı 9'a tam olarak bölünebilir ise, rakamları toplamının 9'a tam olarak bölünebilir olması gerekir. Örneğin, 135 sayısı 9'a tam olarak bölünebilir çünkü rakamların toplamı 9'a tam olarak bölünebilir. Açıklamada verdiğim linkteki oyunlarla bölünebilme kurallarını pekiştirebilirsiniz.